Kedi ve köpeklerin dışkısında kan görülme sebepleri nelerdir? Kedi ve köpeklerin dışkısında iki tip kan görülebilir. Sindirilmiş ve taze kan olmak üzere. Sindirilmiş kan mide kanamalarında, viral hastalıklarda veya ince bağırsak kanamalarında görülebilir. Köpeklerin kanlı ishal enfeksiyonu, kedilerin gençlik hastalığı enfeksiyonlarında bu çok sık karşımıza çıkar ve çok pis kokuludur. Taze kan görülme sebepleri ise genelde kalın bağırsak problemleriyle alakalıdır. Kedi ve köpeklerin yabancı cisim yutması veya paraziter durumlarda ya da mide bağırsak florasının bozulması sonucunda bağırsak duvarının hassaslaşmasıyla dışkıda taze kan görülebilir. Yabancı cisim yuttuğunda bağırsak duvarını çizer ve dışkıda taze kan görülür. Paraziter durumlarda ise parazitler bağırsak duvarına yapışır ve bağırsak duvarına zarar vererek kanamalara sebep olur. Bu şekilde de taze kan görülebilir. Teşhisinde ise bazı kan tahlilleri veya röntgen çekimleri uygulanır. Buna yönelik tedavi seçenekleri belirlenir.